Seferihisar'ın dağlarından hepinize merhaba.
Merhaba.
Oğlum Ali ile birlikte yine bugün zeytinliğimize geldik. Çalışmaya devam ediyoruz. Bugün günlerden 10 Eylül 2022. Eylül'ün ortaları olmasına rağmen halen İzmir ve dağları, zeytinlikleri halen kuru ve çok sıcak. Bugün sizlerle malçlama nedir, malçlamanın faydaları ve uygulamaları ile ilgili kısa bilgiler paylaşacağız. Öncelikle malçlama nedir ondan başlayalım. Malçlama zeminin bir örtüyle örtülmesine malç denir ve bu işlemin yapılmasına malçlama denir. Malçlama baktığınız zaman aslında doğanın bir taklididir. Yani ormanlık alanlara baktığınız zaman doğada normalde hiçbir şekilde açık bir çıplak bir toprak örtüsü görmezsiniz. Doğa onu mutlaka bir şekilde kapatır. Her kış mesela ağaçlar, iğne yapraklılar da dahil yapraklarını dökerler ve orman zemininde kalın bir torf örtüsü gibi böyle bir kalın bir yumuşak bir örtü yaratırlar. Hem kışa hazırlanırlar, hem toprağı korurlar, kardan kıştan toprağı korurlar, toprağın altındaki o mikroorganizmaları, canlıları korurlar. Hem de uzun vadede kendilerine fayda sağlayacak bir ortam yaratırlar. Bugün biz de zeytinliğimize gelmeden önce biz de zeytinliğimizde malçlama işlemlerini kullanıyoruz. Evet, biz de zeytinliğimizde birkaç farklı malçlama uygulamaları yapıyoruz. Bunlardan birisi oturduğumuz sitede insanların çimlerini biçtiklerinde oluşan artıkları toplayıp getirip ağaçlarımızın dibine seriyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar biçilmiş çimler, getirip böyle ağacımızın altına şey yapıyoruz, seriyoruz ve çok hızlı bir şekilde bunlar çürümeye, torf olmaya başlıyorlar. Diğer bir uygulamamız ise bizim kümesimiz var. Kümeste tavukların alt zeminini kaba talaşla kapatıyoruz. Ve birkaç ayda bir hem kaba talaşı hem de o tavukların o yanmış gübrelerini alıp getirip ağaçların dibine seriyoruz. Bu da farklı bir malçlama uygulamamız. Gördüğünüz gibi burada da yer yer tavukların dışkıları, yer yer talaşlar ve yer yerde yine altlarına sermiş olduğumuz o çim kalıntıları var. Böyle bir uygulamayı biz getirdik zeytinliğimizde. Ağacımızın böyle tam taç iz düşümüne kalın bir bitki örtüsü olarak neresine baksanız bir 5-10 santim kalınlığında bir örtü şeklinde toprağın üzerine serdik. Ve tam da yamaca doğru suyun biriktirilmesi için böyle yamaca doğru örtümüzü serdik. Bunun dışında bizim zeytinliğimizde uygulamış olduğumuz başka bir malçlama yöntemi de hasattan önce ve bahar ayında biz motorlu tırpanla otları biçiyoruz, zeytinliğimizde çıkan otları biçiyoruz. Ve otları hiçbir şekilde temizlemeden olduğu yerde bırakıp, örtü olarak bırakıp o şekilde de malçlama yapıyoruz.
Biz kısaca zeytinimizde yapmış olduğumuz malçlama yöntemlerinden bahsettik. Peki başka malçlama yöntemleri, malçlama malzemeleri neler? Biraz onlardan bahsedelim mi Ali birlikte?
Olur.
Evet, aslında malçlamaya biz çok yabancı değiliz. Çevremize biraz dikkatli bir şekilde baktığımız zaman çok farklı malçlama yöntemlerini etrafınızda görebilirsiniz. En basitinden parklarda ağaçların dibine beyaz ve kahverengi ponza taşlarıyla kapatıldığını görmüş olabilirsiniz. Ya da şehirler arası bir yolculuğa çıktığınızda çilek tarlalarının kenarından geçerken siyah ya da şeffaf naylon torbalarla çilek fidelerinin diplerinin kapatıldığını görmüş olabilirsiniz. İşte bunlar da yine farklı malçlama uygulamalarından birisi. Biz malçlama malzemesi olarak dediğim gibi naylon kullanabiliriz. Bunun ama çok fazla doğaya bir faydası yok. Evet, işe yarıyor ama çok fazla bir faydası yok. Onun dışında malçlama malzemesi olarak kağıt ya da karton kullanabiliriz. Kağıt ya da karton biliyorsunuz pahalı bir malzeme. Eğer küçük bir hobi bahçeniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Zemine karton yayabilirsiniz ve çok da güzel solucan çeker bu arada kartonlar. Kartonu çünkü solucanlar çok severler. Ama böyle büyük bir alanda malçlama yapıyorsanız karton da maalesef hem çok pahalı hem de onu çok fazla durduramazsınız. Bunun dışında malçlama malzemesi olarak sap ve saman var. Bunlar da yine çok çabuk gübre olup toprağa karışabilen malçlama uygulamalarından birisi. Onun dışında biraz evvel bahsettiğim gibi taşları da kullanabiliriz. Taşlar yine zemini kapatıyorlar. Ancak toprağa karışmıyor uzun vadede, sabit kalıyor. Ama bir güzel yanı gece ve gündüz arasındaki ısı farklılıklarından dolayı böyle bir yoğuşma oluyor ve terleme yöntemiyle ağacın su ihtiyacını biraz karşılayabiliyor. Bunun dışında malçlama malzemesi olarak sizin çevrenizi biraz gözlemliyor olmanız lazım. Çevrenizdeki bütün organik artıkları, çevreye zarar vermeyecek organik artıkları malçlama malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Örneğin çevrenizde bir bağ varsa, o bağın şarap yapım atölyesi varsa, şaraphane, onun artıklarını malçlama malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Ya da istiridye mantarı yetiştiricisi varsa onlar her ay düzenli bir şekilde çuvallarını yeniliyorlar. Onları alıp yine ağaçların dibine seriyor olabilirsiniz. Malçlama malzemesi olarak ilk aklımıza gelenler bunlar. Başka şöyle düşünüyorum Ali'ciğim, başka malçlama malzemesi olarak zaten bizim kullandığımız şeylerden biraz bahsettik. Ağaç kabuklarını yine kullanabilirsiniz. Ağaç kabuklarını, kuru yaprakları, bunları kullanabilirsiniz. Budama artıklarını kullanabilirsiniz. Budamalardan sonra onu parçalara ayırıp yine ağacın dibine bu şekilde serebilirsiniz. Yalnız orada dikkat etmemiz gereken bir şey, kullanmış olduğumuz o parçaladığımız o budama artıklarının hastalıklı, mantar hastalıklarının olmaması gerekiyor. Diğer türlü bütün zeytinliğe o hastalığı yayıyor olabilirsiniz.
Baba.
Sorun.
Bu malçlama dedin.
Benim aklıma şöyle bir soru takıldı.
Sor.
Mesela karton, naylon kağıt gibi şeyler kullanılabilir dedin. Peki bunlar ağaca suladığımızda ağacın su almasını engellemez mi?
Yok, engellemez. Yani dediğim gibi o kartonu zaten genelde çok küçük hobi bahçelerinde kullanılıyor. Bunları zaten Ali şu zemine suyu verdiğimiz zaman bunların arasından su zaten hemen aşağıya şey yapar, süzülür ve şey yapar, orada kalır. Birazdan malçlamanın faydalarından bahsederken zaten onlardan da bahsediyor olacağız. Malçlamanın faydaları, ne işe yarıyor, onlardan da bahsedeceğiz.
Tamam.
Şimdi biraz malçlamanın faydalarından bahsedelim. İşte işin de en güzel yanı bu. Biraz evvel bahsettiğim gibi biz evimizin artıklarını tavuklarımıza verdik. Tavuklarımız onu yediler. Bize yumurta verdiler. Daha sonra onların altlarındaki talaşı, şeyleri, çim artıklarını ve onların tüyleriyle birlikte biz çuvala koyduk. Getirdik ağacımızın dibine serdik. Peki bu serdiğimiz örtü ne işe yarayacak? Ali, senin böyle şeyin var mı? Tahminin var mı? Mesela bunu niye getirdik buraya serdik yaz vaktinde? Aklına neler geliyor mesela? Bir tahmin et bakalım. Neler olabilir mesela faydası?
Ağacın bunlardan faydalanması, gübre olarak kullanması.
Kesinlikle. Başka?
Bana verdiğin cevapla bunların içinde su biriktirmesi, bu sayede ağacın daha kolay suyu elde edebilmesi.
Hı hı. Doğru, aferin.
Biraz daha düşüneyim. Biraz daha katkılı olması, faydalı olması.
Evet, o da doğru. O da doğru, mantıklı.
Çünkü ağacın altında böyle bir yeşillik oluyor.
Kesinlikle haklısın. Aferin, aferin.
Başka öyle bir şeyim yok.
Doğru, doğru. Kesinlikle doğru Ali. Güzel gözlemlemişsin. Evet, Ali'nin de belirttiği gibi ben biraz daha detaylarından bahsedeyim size. Biz getirdik bunu ağacın altına, taç iz düşümüne, yokuş yukarı böyle suyu da tutacak şekilde serdik. Bu arada hemen yakınımızda bir kocaman bir karga var. Onun ötüşü biraz böyle bir dikkatimi çekti. Herhalde biz geldik diye Ali şey yaptı. Bizi bir gözlemlemeye geldi. Kim bunlar böyle dağın başına geldiler. Kamerayla çekim yapıyorlar. Getirdik biz bunu ağacımızın altına serdik. Bir örtü olarak serdik. Malçlamanın o kadar çok faydaları var ki dediğim gibi çok basit bir tarım pratiği ama faydaları çok fazla. Bir taşla 5-6 tane kuş vuruyorsunuz. Şöyle başlayayım. Öncelikle ağacın altına serdiğimiz için yabancı otların çıkmasını engelliyor. Yabancı ot biliyorsun bizim en çok böyle hasatta, temizlikte başımıza ağrıtan şeylerden birisi. Yabancı otların çıkmasını engelliyor. İkincisi, senin biraz evvel bahsettiğin gibi Ali, yağmur yağdığında su tutmasını sağlıyor. Ağacın altını hep böyle nemli kalıyor. Çok kurumuyor, çok fazla buharlaşma olmuyor. Böylelikle ağaç daha fazla yağan yağmurdan çok daha fazla, sulamadan çok daha fazla fayda sağlıyor. Daha sonra biraz evvel demiştik, malçlama aslında doğanın taklidi. Her ağaç zaten kışın malçlamasını kendisi yapıyor.
Biz de buraya getirdik bu otları sererek yoğun yağmurlarda erozyonun önlenmesini sağlamış oluyoruz Ali. Yani yağmurla birlikte toprak aşağıya doğru akıp gitmiyor. Burada birikmiş oluyor. Daha sonra bu yıllar içinde sen bunu her zeytinliğimize geldiğimizde Ali bu ağaçların altını özellikle bir gözlemle. Bunların böyle yavaş yavaş çürüdüğünü, böyle toprağa karıştığını, gübre olduğunu göreceksin. Dolayısıyla bunlar gübre olunca da biraz önce bahsettiğim gibi bu ağacımız ondan çok daha fazla faydalanıyor olacak. Bir diğer faydası, gördüğün gibi aslında say say bitmiyor. Bir diğer faydası Ali, bu toprağın içinde biz hep bahsediyorduk yani böyle gözle görülmeyen bir sürü ufak mikroorganizma, canlılar, bakteriler, işte mantarlar var Ali. Toprağın mikrobiyolojisini canlandırıyor ve onlara güzel bir yaşam ortamı sağlıyor. Onlar daha aktif oldukları için, aşağıda daha güzel çalıştıkları için bizim ağacımız topraktaki besinlerden çok daha güzel faydalanıyor oluyor. Bir diğer faydası Ali, ani ısı değişikliklerinde çok birdenbire havalar soğuduğunda ya da çok birdenbire ısındığında toprağı ya serin tutuyor. Böylece ağaç su stresine girmemiş oluyor. Gördün mü Ali? Bir ufacık bir getirip buraya böyle bir iki çuval gübre tarzında böyle bir işte otların, kuru otları sermenin ne kadar faydası var görüyor musun ağaca?
Evet.
İnanılmaz derecede faydalı bir şey. Bu anlamda özellikle bizim topraklarımız biliyorsun %1'in altında organik madde miktarı var. Organik madde miktarını arttırmak için gerçekten çok önemli bir uygulama. Bu dönemde artık hepimizin şikayet ettiği en temel şeylerden birisi susuzluk, kuraklık. Suyun tasarrufu için bu kesinlikle çok önemli bir uygulama. Yabancı otlarla mücadele için insanlar ağaçların dibine Ali şey atıyorlar, zehir atıyorlar otları kurutmak için. Yabancı otla mücadele için çok önemli bir uygulama. Ve bunu mutlaka bir şekilde kendi bahçenizde, zeytinliğinizde, bostanınızda, hobi bahçenizde kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Örnek olması için zeytinliğimizde daha önce malçlama yaptığımız birkaç tane ağacın altını hep birlikte dolaşalım. Aşama aşama bu malçlamanın hem faydalarını hem de nasıl çürüyüp toprağa karıştığını hep birlikte görelim. Biz daha önce gelip buraya örtümüzü sermiştik. Bunun malçlamanın en güzel faydalarından birisi de siz buraya canlı bir örtü getirip serdiğiniz zaman gece domuzlar geliyorlar. Sizin ücretsiz işçiniz gibi geliyorlar, toprağı bir güzelce bir karıştırıyorlar. O serdiğiniz örtünün içinde canlı bir şeyler var mı, yiyebilecek bir şeyler var mı diye arıyorlar. Ve gördüğünüz gibi ağacın altını çok güzel bir şekilde sanki traktörle sürülmüş gibi çok güzel bir şekilde sürüp havalandırıyorlar. Çok faydalı bir işlem yapmış oluyoruz. Gelin şimdi hep birlikte başka bir ağacımızın altına gidelim. Evet, bu ağacımızı da Yaklaşık 1,5-2 ay önce malçlamıştık. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş o kabarıklığı gitmiş, çürümeye başlamış. Şöyle tutup şöyle bir kaldırıyorum. Örtüye dikkat ederseniz bozulmaya başlamış, yavaş yavaş çürümeye başlamış. Güzel bir toprak kokusu var, humus kokusu var. Kötü bir koku yok. Bu da yine çürümeye devam ediyor burada. Yine şimdi başka bir yine aynı zamanda yaptığımız, bir önceki ağaçta yine aynı zamanda yaptığımız bir malçlama. Bakalım bu ne durumda? Şöyle kaldırdığımız zaman görüyorsunuz. Tabii yağmur yağıyor olsa yaz mevsimindeyiz. Şu an Eylül ayındayız. Yağmur yağıyor olsa bunların çürümesi, toprağa karışması çok daha hızlı bir şekilde olur. Ama yağmur yağmadığı için bu dönem biraz kuru. İlk yağmurlarla birlikte bunların çürümesi biraz daha hızlanacak. Şimdi gelin ondan da birkaç ay önce malçlama yaptığımız bir tane genç aşımızın altına gelelim. Gördüğünüz gibi ağacımız genç bir aşı. Zamanında buradan göz aşısı yapılmış. Çok güzel bir fidanları, dalları çıkmış. Birkaç yıl içinde bundan verim almaya başlayacağız. Bu ağaca birkaç ay önce malçlama yapmıştık. Gene şöyle şu çürümeyenleri ayırayım. Gene şöyle hep birlikte şöyle bir avuçlayalım. Görüyor musunuz? Ağacın altından en az 10 santimlik şöyle çok güzel bir toprak tabakası elde ettik. Çok güzel bir humus. Yumuşacık. Hiçbir taş yok. Çok rahat parçalara ayrılıyor. Geçirgen, nefes alabiliyor, hava alabilen çok güzel bir toprak örtüsü elde ettik ağacımızın altında. Bu çok güzel şey oldu. Toprağa karışmış buradaki malçımız. Gördüğünüz gibi halen de şunlar da talaş artıkları. Talaş odun olduğu için biraz daha geç çürüyor doğal olarak. Ama diğerleri çürümüş ama talaş artıklarını belki buradan şey yapabilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Onların çürümesinde biraz daha var. Ama böyle çürüdükçe burada çok güzel bir toprak örtümüz oluyor. Gördüğünüz gibi elimle kazıyorum. Toprağı elimle kazıyorum. Bu inanılmaz derecede önemli bir şey. Ve yine kapatalım. Doğal örtüsünde bırakalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer olur da bir sorunuz olursa bize yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.